Başkanlık makamına mülkiyetleri Büyükşehir Belediye'mize ait ilimiz Halfeti ilçesi, Saylakkaya Mahallesi ve Eyyubiye ilçesi Yenice Mahallesi ekli listede bulunan taşınmazların beş bin üç yüz doksan üç sayılı yasanın on sekizi E maddesi hükmüne göre belediye encümenine yetki verilmesi hususunda karar alınmak üzere yazımız ve eklerinin belediye meclisine havalesini olurlarınıza arz ederim. Aydın Aydemir, Daire Başkanı.
Evet arkadaşlar, encümenimizden yetki talebi var. Bu konuda encümen gerekli çalışmayı yapacaktır. Dolayısıyla e, konu üzerinde söz almak isteyen var mı? Buyur.
Divanı ve arkadaşları saygıyla selamlıyorum. Hepinize iyi çalışmalar başkan. Ee, encümene yetki verme konusunda H D P grubu olarak biz önceki dönemlerde de kaygılarımızı dile getirmiştik. Yine aynı kaygılarla hani bunu kabul etmediğimizi aktarmak istiyorum.
Peki, teşekkür ediyorum. Yani buyurun.
Sayın Divan Daire Meclis üyeleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkanım, yazıda ekli liste diyor ama liste açıklanmadı.
Listeyi.
Listeyi görelim.
Arkadaşlar bunu toplu olarak isteyen arkadaşlarımız onları görebilirler. Yani birer fotokopisi kendilerine verilebilir. Bahse konu ilçelerimizde e, şu anda belediyenin mülkiyetinde bulunan yerleriyle ilgili bir satış söz konusu. Başka söz almak isteyen var mı? Buyurun bakalım.
Meclisi Divanı saygı sevgiyle selamlıyorum. Şimdi başkanım burada e, bunu açıklayacak arkadaşlar var mı? Şimdi bu Saylakkaya'daki e, arsa mıdır, arazi midir, fıstık bahçesi midir? Hani bu konuda biraz bir açıklayıcı bilgi.
Yani orada açıklaması var listede. Ver arkadaşım, bu listeden verin bir tane.
O şeyde e, tapularda hani açıklaması vardı muhtemelen bağ mı, bahçe mi, arsa mı?
Vardır tabii canım. Ya parsel olmazsa zaten parsel parsel bunun satışı talep edilmez. Yani dolayısıyla e,
Vasıf vasıf başkanım.
ben hemen ben hemen onu evet otuz dört bin üç yüz metrekarelik bir alan var. on yedi bin sekiz yüz metrekarelik bir alan var. Halfeti Belediyesi adına kayıtlıyken Şanlıurfa Belediyesi adına rampa işleminden dolayı geçen tapular bunlar. Yani Halfeti Belediyesi ile bir karşılıklı.
Şu uydu görüntüsü o mudur acaba?
Evet evet onlar.
Kayalık tarafı mı?
Fıstıklık tarafı.
Evet.
Fıstıklık, evet. Kaya.
Buyurun.
Hangi, yani bu ne, ne için satılacak bu arsalar?
Yani hizmet için satılacak bunların şimdi yani.
Ya habire billboardlarda tasarruf ettik diyerek reklam yapıyor Büyükşehir Belediyesi. Yani tasarruf yaptığına göre bu paranın bol olması gerekiyor ve e, kalkıp da e, arsaları ne diye satıyor.
Özellikle kaygılarını sürekli dile getirdiklerini belirttiler. Encümene havale edilen satışlarla ilgili. Ee, biz de her seferinde kendilerine vurguyla altını çizerek belirttik. Dedik ki e, rahat olsunlar, hiç kimsenin bir kuruşu bir yere gitmez. Bunlar satılıyorsa veyahut takas ediliyorsa yine halkımıza hizmet anlamında yapılan işlerdir bunlar. Halkımıza döngüsü olan işlerdir. Doğru, tasarrufla ilgili reklamlar yaptık ve bunu da yaptık elhamdülillah, çok şükür. Hiç kimsenin bundan şüphesi olmasın. Ama daha çok büyük hizmetler yapmak adına, daha güzel işler yapmak adına bunların da olması gerekir diye düşünüyorum. Bu konuda kendilerinin de halka giden hizmetlerle ilgili biraz daha düşünerek olaylara bakış açılarını o yönde e, yön vermelerini istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Peki, teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, lütfen yani grubun hassasiyetini grup başkanı ortaya koydu. Burada bir sorun yok. Ama aynı doğrultuda konuşulacaksa ya grup başkanımız konuşur ya da bir kişiye söz verin. Çünkü aynı şeyler söylenecek. Buyurun lütfen.
Başkan belirtti, hiçbir kuruş bir yere sarf edilmeyecek dedi. Biz de e, grup başkanımızın ve grup sözcümüzün beyanları doğrultusunda biz Birecik olarak Halfeti'ye yakın bir ilçeyiz. Sayın Başkanım bir irdelesin. AK Parti meclis üyeleri de dahil, bizim meclis üyelerimiz de dahil, Halfeti'de bazı iddiaların olduğu söylenmekte. Yani bu satışların incelenmesi gerektiğini, bunu AK Parti meclis üyeleri ve bizim HADEP meclis üyelerimizi doğrultusunda bazı duyumlar ve ciddi duyumların olduğunu biliyorum ben. Onun için bu ki hepimizin temel amacı da budur. Gerçekten herkesin hakkı, hukuku, hakkı olan doğmamış çocuklarımızın hakkı olan şeylerin çarçur edilmemesi. Bizim saygı duyuyoruz. Yani gerçekten hizmet amaçlı katkı sunmak, yapmak hepimizin görevidir. Biz istiyoruz bunların çarçur edilmemesi. Bizim tek şeyimiz odur. Yani biz öyle, biz buna karşıyız demekle e, sanki hiçbir şey yokmuş, sadece e, muhalefet yapıyoruz anlamında değerlendirilmesin.
Teşekkür ediyorum.
Duyumlar doğrultusunda teşekkür ederim.
Teşekkür. Yalnız istirhamım şu. Arkadaşlar her bir yok, ben bir iki cümle kurmak istiyorum izninizle. Arkadaşlar Her birimiz şu anda burada Şanlıurfa'ya hizmet etmek üzere bulunuyoruz. Dolayısıyla kendi aramızdan seçilmiş olan bir encümen ekibimiz var. O encümenimizin de bugüne kadar en az bizler kadar, en az sizler kadar hassasiyetle bu işleri takip ettiğine şehadet ediyoruz, biliyoruz. Dolayısıyla e, bu pandemi sürecinde şu anda belediye gelirlerinin hangi düzeyde olduğunu da aşağı yukarı biliyoruz. Belli bir kaynak üretmek mecburiyeti söz konusu. Dolayısıyla bugüne kadar vermiş olduğumuz yetki verdiğimiz yerlerle ilgili merkezdeki yerlerin yüzde otuz kırkı dahi belki satılmamıştır. Ama bir şekilde kaynak oluşturulması gerekiyor. Bu talepler bundan dolayıdır. Buyurun Fuat.
Evet, e, ben teşekkür ediyorum arkadaşıma. Sayın Başkanım, şimdi biz burada iki milyonluk şehre hizmet götürülmesine vesile olan bir meclisiz. Biz duyumlarla hareket edemeyiz. Varsa ellerinde somut bir şey, belgeler getirsinler, biz de onun takibini yapalım. Gerekli e, müdahalelerde bulunalım. Ama yok şu duyumdan hareketle, bu duyumdan hareketle bu meclis hareket edemez. Ancak somut belgeler ortaya konulursa biz de onun üzerine gider ve gerekeni yaparız.
Peki bu
Şimdi e, sayın arkadaşımız diyor ki e, duyumlar alıyoruz. Daimi encümende olduğumuz için bu bize e, geliyor. Bu, ihale, bu işin ihalesini şeffaf bir şekilde aslında daha önce on beş gün askıda kalmak şartıyla Halfeti veya e, başka bir ilçe, her hangi ilçe olursa olsun biz hiç kimsenin e, şüpheyle bir iş yaptığına inanmıyoruz. E, yaptığımız her şey şeffaf, kameralar önünde, emniyetin de nezdinde. Hiçbir şekilde e, yanlışa meyil vermiyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Bu böyle biline yani.
Bahri Bey, bu konuyla ilgili son söz.
Ee, başkanım, e, arkadaşlarımız evet hani gerçekten samimiyetlerine de inanıyoruz.
Lütfen.
Ee, mesela hani e, şu an biz bu konuyu açmasaydık belki hani harita üzerinde o fıstık bahçesi, fıstık bahçesi de var içinde. Fıstık bahçesinin şimdi hani Urfa'da bir sürü e, hazine arazileri var ama hazine arazilerin özel şey özel mülkiyet sahipleri de var. Özel mülkiyete de sahipleri de vardır. Orada o fıstık mesela bahçelerini kim yetiştirdi? Belediye mi ait? O fıstık bahçeleri birileri mağdur mu olacak? Mesela hani bunların hepsini biz açmasaydık hani encümen arkadaşlar bunların hepsini görerek altına imza atıyor. Bizim em- encümende arkadaşımızın olmamasından kaynaklı biz içeriğini bilmiyoruz, görmüyoruz.
Peki.
Ve arkadaşlara güveniyoruz.
Peki.
Ama mesela hani Bozova Belediyesi hakkında mesela şimdiye kadar bir yolsuzluk çıkmamıştır. Mesela duyulmamıştır. Büyükşehir'de hakeza öyle. Ama Halfeti Belediyesi'nde söyleniyor, söyleniyor, söyleniyor başkanım.
Peki, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, e, arkadaşlar izin verirseniz bu konuyla ilgili e, Bey, siz zaten az önce konuştunuz ya. Lütfen istirham ediyorum.
Başkanım, şimdi kaynaktan bahsedildi de konuştum, ona cevap vereceğim. Zaten iki yıldır kırsal ilçelere hizmet götürülmüyor. Yani İller Bankası'na gelen para zaten birikmiş durumda. Kaynak işte burada hazır. Niye hazır olan arsalar satılıyor? Bir de burada yani Sağlık İl Sağlık e, e, Müdürlüğü'ne yer tahsisi, başka kurumlara yer tahsisi, Milli Emlak Kurumu değil ki Büyükşehir Belediyesi.
Peki.
Niye bu yerlere yer tahsis ediliyor? Bir de halihazır olan arsaları niye satıyor? Zaten hizmet yapılmıyor.
Biz bunu eleştirmeyelim de böyle hani şu söz
Birikmiş paralar var zaten.
Peki, teşekkür ediyorum.
alsın, bu söz almasın. Aynı şeyleri söylüyoruz.
Şunu ifade etti. Hani tabii ki satışların yapılabilmesi için hizmet açısından satışlar elbette oluyor. Ee, ve bu sadece H D P grubun kaygısı değildir.
Yani demokratik olan izin.
Yani bu sadece bizim kaygımız değil, sayın değerli arkadaşlar.
Bugün geleceğim ben.
Bu hepimizin kaygısı olmalıdır. Sadece H D P'nin kaygısı değildir. Yani biz neye dayanarak bu kaygılarımızı dile getiriyoruz? Geçmiş dönemlerde Sayıştay'ın raporları hali hazırda siz de biliyorsunuz. Bir sürü bu konuyla ilgili Sayıştay'da raporlar vardır ve Sayıştay'da bu raporları henüz sonuçlandırmamıştır. Biz e, bu kaygıları elbette bu dönemde hepimiz meclis üyeleriyiz. Sizin de kaygınız olmalı Sayın Başkan. Yani herkesin kaygısı olmalı. Tabii ki hizmet bağlamında e, insanlar e, katkı sunabilmeleri için satışlar sunulmasını biz destekleriz. Biz niçin satılışın yapıldığını, nere için, niçin, hangi hizmete açılacağını merak ediyoruz.
Şimdi biz buraya gelen bazı konuları Plan Bütçe Komisyonu'na havale ediyoruz. Bazı konularda İmar Komisyonu'na havale ediyoruz. Oradaki arkadaşlarımız irdelesinler. Daha sonrasında meclise detaylı bilgi versinler diye. Şimdi satışla ilgili bütün kararlarda ben satışlık, satışa çıkacak bütün yetki verilecek bütün arsaları o anda görüyorum. Ama önümde bir gündem var. Gündemde yazıyor. Satış için encümen yetki diye. Bu belgeleri ben önceden görmeden, irdelemeden, araştırmadan nasıl yetki vereyim? Ne demek istediğimi anlatabildim mi? Şimdi bir tane değil, iki tane değil.
Ya çok iyi anladım.
Önümde yaklaşık olarak otuz tane, kırk tane satışa çıkartılması düşünülen belge var.
Peki.
Ama biz şu anda görüyoruz Sayın Başkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, gündemdeki maddenin encümene yetki verilmesi hususunu oylarınıza sunacağım. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Çok teşekkür ederim.